Bugün ne oldu biliyor musun? Dışarıda bir kız gördü beni ve yakışıklılığımdan mest oldu. İnanır mısın? Birdenbire yere düştü baba, artık nasıl etkilediysem. <laughs> Ne oldu ya? Ah, baba. Ah, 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 anne. Anneme söyleyeceğim seni. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Seni Bufalo'nun oğlu. İçecek mi istiyordun ha? Getirmemi ister misin? Söyle, getireyim mi? Kaybol! Senden başka ailende kim var?
Kocam ve oğlum.
Kaç yaşında oğlun?
Senin neyin var? Dükkanın önünde oynadığı için yine azarlayacak mısın? Unutma, o 7 yaşında.
<laughs> 7 yaşında ve oldukça yaramaz. <laughs>
<laughs> Gel al. Sana getirdim. Al hadi. Hadi al.
Bu iğrenç şey de ne böyle ha? Git buradan ve güzel bir şey getir. Hadi git, gitsene. Koş hadi.
Ama ben alayım. Tamam alırım, tamam.
Kaybol.
Tamam.
Hızlı ol hadi.
Ama burada ne oluyor? Neden ona böyle bağırıyorsun? Yenge?
Ruhsar, Mustafa'nın nesi var gerçekten bilmiyorum. İlk defa böyle garip bir şekilde davranıyor canım. Ne yapacağım?
Tamam, sen sakin ol. Ben onunla konuşurum yenge.
Tamam tamam.
Bak, yengemin sana kötü davrandığını biliyorum. Sana aynı dilenci gibi davranıyor. Ancak böyle bağırman hiç doğru değil.
Bu kadın bayağı akıllı görünüyor. Onunla konuşmayı deneyeyim. Artık ona bağırmayacağım. Bir şey diyeceğim. Ailende senden başka kim var? Söyle.
Senin sesinde ne var böyle? Yoksa boğazına bir şey mi takıldı?
Aa, bir şey yok. Sadece sırtımı burktum. Dün de biraz rüzgara vurmuştu da soğuktan herhalde. Neyse boş ver. Soruma cevap ver. Senden başka ailende kim var?
Oğullarımı çok iyi tanırsın. Evde kalmayı sevmezler. Biri işe giderken diğeri dışarıda oynuyor. Eğer konuşacaksan akşama gönderirim.
Hadi biraz hızlı olsana.
Topu at artık hadi. Hadi Cino, at şunu. Çabuk ol hadi. Atsana.
Hayır, sıra bende değil. Sende olmalı. Tut şunu.
İşte bu.
Evet, evet. <laughs> Vallahi vallahi bibi işte bu kadar. <laughs> Kazandık, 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 kazandık. Nasıl yenildin ama öyle değil mi? Ha? Nasıl yenildin? <laughs> Çote dinle. Şimdi gitmem gerek. Yine oynarız, tamam mı?
Tamam olur.
Evet. Sahip eve gelmeden önce gitmem gerekiyor, yoksa çok kızacak. Ve o muçat beni asla yakalayamayacak.
Hayır, hayır. Onlarla konuşmak istemiyorum. Boş ver.
Bak işte biri geldi bile. <laughs>
Hadi gelsene artık bana.
İşte geldim. Ne istemiştiniz?
Sonunda geldin yüzük cini. Fakat beni çok beklettin.
Gelmek zorundaydım. Başka çarem yoktu. Ve beni aramak için doğru bir zaman seçmişsiniz. Gerçekten bravo sahip. Eğer beni çağırmasaydınız, o aptal cini yakalayacaktım sahip.
Anne!
Şimdi çok iyi görünüyorsun.
Ne anlamadım. Ne oldu ki?
Ama
Anne! Anne, ben çok acıktım. Yiyecek bir şeyin var mı?
Cino şimdi tam seni soruyordu biliyor musun?
Ben mi? Ne zaman yaptım?
Ama daha az önce onu sordun ya.
Hayır, alakası yok. Onu neden sorayım ki? Gerçekten çok garipsin. <laughs>
<laughs> Al işte. Meyve suyu. Lütfen bana kızmayın lordum.
Naznin, sen bana meyve suyu mu getirdin ha? İnanamıyorum. Ver hadi.
Aptal adam. Altın paralar üzerine yemin ederim. Bizi mi kandırıyordun yoksa ha? Neden birden kediye dönüştün? Hı? Daha yeni aslan gibiydin. Ne oldu o aslana? Bir de meyve suyu içecekmiş. Bak, seni bir döverim. Bir daha asla meyve suyu isteyecek hal bulamazsın.
Evet, evet.
Anladın mı beni ha Mustafa? Anladın mı? Söyle.
Evet.
Anne! Benim kulaklarımı çekti biliyor musun? Hatta beni çok kötü dövdü.
Hadi beni bırak.
Ne zaman?
Oğluma neden bunu yapıyorsun ha? Sen şimdi görürsün.
Dur, dur, dur yenge lütfen.
Yeter Ruhsar. Sakın karışma. Bu benimle Mustafa arasında. Seni mahvedeceğim adam. Bunu oğluma yapmayacaktın. Artık bundan sonra bütün ev işleri senin. Anladın mı? Her şeyi sen yapacaksın. Hadi.
Ruhsar, eğer hayatta kalırsam görüşürüz.
Umarım hiç görüşmeyiz. Güle güle efendim. <laughs>
Sus.
Üzgünüm, çok açım.
Gel hadi.
Hemen geliyorum.
Söyle, kim sana bunları yaptı yüzük cini? Biliyor musun?
Yüzlerini görmedim sahip. Ama hiç endişelenmeyin. Büyük bir misilleme yapacağım. Bugün cin ve onu koruyan adamı yakalayıp buraya getireceğim. İkisini de. Ve enselerinden tutup ayaklarınıza atacağım.
Cino? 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 Hı?
Evet sahip. Buradayım.
Cino, 2 saattir seni arıyorum. Neden ses vermiyorsun bana?
Tamam işte buradayım. Ne oldu?
Cino, sana bir şey söylemem gerek.
Ne?
Bu bir ölüm kalım meselesi.
Ha? Ne? Vallahi Habibi ne oldu? Her şey yolunda mı sahip ha?
Yardım edecek misin?
Seni almadan asla geri sahibimin yanına dönmeyeceğim. Bu sefer asla hata yapamam. Çünkü ben bir yüzük ciniyim. Her şeyi yapabilirim.
Prenses, geliyorum.
Bakalım Alaaddin şimdi ne yapacak? Sabah bana böbürlenip duruyordu.
Bu ne? Nereden geldi? Maskeli hırsız! Koş koş! Maskeli hırsız! Dur! Dur sana! Nereye gidiyorsun? Bekle! Dur! Dur dedim sana!
Maskeli hırsız saraya girdi. Tüm askerler hazır olsun.
Al işte. Onu uyarmış olmama rağmen buraya gelmiş, ne yapmaya çalışıyor bu? Tutuklanırsa onu ben bile kurtaramam. Ama güzel. Hapiste kalırsa belki biraz akıllanır.
Biz seninle dost değil miyiz? Tabii ki hayatımı riske atacağım.
Fakat bunları neden düşünüyorum? <gasps> Alaaddin, biz bir dostuz. Bu yüzden de görevimi yerine getireceğim.
Herkes arka girişe gitsin. Maskeli hırsız burada. Beni takip et.
Aman Allah'ım. Maskeli hırsızı kurtarmalıyım.
Sihirim harikalar yapsın ve beni buradan kurtarsın. Bütün askerlerin sırtı kaşınsın ve beni buradan kurtarsın. Ama kaşıntı demiştim. Hadi bir daha. <laughs> <laughs> Vallahi vallahi Habibi çok eğlenceliydi. Askerlerin hepsini maymuna dönüştürdüm. Umarım sahip prensese ulaşmayı başarmıştır.
Askerlerim Alaaddin'in arzusunu yenmeli. Yoksa Alaaddin'e rezil olacağım. Bakalım kim kazanacak?
Neden bu kadar huzursuzsun? Benim yüzümden mi?
Buraya nasıl geldin?
Lütfen etrafına bir bak prenses. Artık aramızda mesafeler yok seninle. Hadi sorsana.
Ne?
Bana bu şiirin hangisi olduğunu sormayacak mısın yoksa? Bende böyle bir sürü şiir var. Umarım aşkta her zaman kazanırsın. Yenilgiyi asla tatmaman dileğiyle.
Sen ne kadar terbiyesiz bir insansın. Askerler!
Aa, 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 aa.
Kimse bana bu şekilde dokunmaya cesaret edemez. Teker teker parmaklarını keseceğim. Böyle bakmaya devam edersen gözlerini de oyacağım. Hatta en iyisi direkt seni öldüreyim.
Aman Allah'ım, sesin gerçekten çok güzelmiş.
Hemen Meher'in odasına gitmeliyim. Onunla beni karıştırıyor. Aptal çocuk bu. Eğer böyle devam ederse parçalara ayrılacak, haberi yok aptal. Hayır, hayır, hayır. Böyle bir şey olmadan önce onu kurtarmalıyım.
Seni buraya ne getirdi?
Gözlerinde kaybolmaya geldim.
Ne?
Yani demek istediğim buraya gelmemi isteyen sendin değil mi?
Buraya gelmeni ben istemedim. Buraya gelmeni ölümün istedi.
Eğer seninle birkaç dakika daha geçirebileceksem ben ölmeye hazırım.
Buraya gelerek mücadeleyi kazanmış olsan da seni dizlerinin üzerine çökerteceğim, anladın mı?
Nasıl isterseniz prenses. Aman Allah'ım, gülüşü çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.